Piyasa dizisi yeni bölümde neler olacak öncelikle? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Münevver Adar'a dönmeyi kabul edecek lakin Ahsen buna izin vermeyecek ve bu adamın ona neler yaptığını ve bir çiçekle affedilmemesi gerektiğini söyleyecektir. Ve ona her baktığında onu tecavüz ettiği aklına gelecektir. Kenan Kariman'ı, yani annesini dinleyecek ve Münevver'i kandıracak, ona çok fazla ilgi göstererek onu kendine aşık etmeye çalışacaktır lakin Münevver Ahsen'i dinlediği için Kenan yüzünden bir kadının öldüğü aklına gelecek ve ondan uzak durmaya çalışacaktır. Adar Kenan'ı Münevver'in etrafında gördükçe sinirleri bozulacak ve Kenan'ı tehdit edecektir. Fakat Kenan Adar'ı pek umursamayacak çünkü önceliği kız kardeşi Asu'nun iyiliği olacaktır. Asu sürekli kendisini sevebilecek birini arayacak ve sürekli ilgi isteyecektir. Bu da ona verilen en ufak ilgiyi yanlış anlamasına sebep olacak ve bu kendisine zarar verecektir. Piyasa dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.